Ben Ezgi Kundak, yirmi dokuz yaşındayım. Ankara'da yaşıyorum. Aynı zamanda Ankara'da çeşitli yerlerde sahne alıyorum. Aslında müzik hayatıma altı yaşında başladım. Babamın çıkardığı kasete eşlik ederek evde bir fırça tarakla şarkı söylemeye başladım. Ardından on yaşında İhsan Öztürk'ten bağlama dersi alarak hocalık belgesi aldım. Üniversiteyi de Yıldırım Beyazıt Üniversitesi Devlet Konservatuarı'nı bitirerek e, müzik hayatıma devam ettim. Kendimi iyi ve güvende hissettiğim tek şeyin müzik olduğunu düşünüyorum. Hayatımda e, başka bir meslekte asla yapamazdım.
Oo, Ebru Gündeş'e döndü.
Teşekkürler.
Olmaz.
Koltuğu bozdum.
Aa, koltuğu bozdum.
Koltuğu bozdum.
Çok iyi. Öyle tek başına dönmek var mı ya?
Ama böyle yarım yamalak da çok güzel oldu.
Evet. Ne olacak şimdi benim koltuğum, bir daha mı basayım? Yok, olmadı. Dönemiyorum.
Vallahi koltuğu bozdum.
Dönemiyorum.
Yani O Ses Türkiye tarihinde bir ilk Beyazıt Öztürk'ü alkışlıyoruz
Bir ilk.
Ne kadar istediğimi anlıyorsun değil mi?
arkadaşlar bu arada.
Lütfen. Bu kırmızı çizgi yazalım bunları. Ne yavaş döndü, ne yavaş döndü.
Koltuğu tutsun ya. Çok. Bir şey söyleyeceğim, bakar mısın?
Gördüğün gibi Ebru kararsız.
Ya
Çok kararlıyım, hayır.
Yani dönmekle dönmemek arasında.
Hayır, kararlıyım.
Oh!
hadi bakalım.
Harika. Evet.
Hoş geldin.
Hoş bulduk, merhabalar. Ezgi Kundak, yirmi dokuz yaşındayım. Ankara'dan katılıyorum. Çok heyecanlıyım. Heyecandan sesim titredi mi bilmiyorum. Ama gerçekten burada sizin karşınızda olmak çok ayrı bir duygu ve gerçekten çok güzelmiş. Tekrar tekrar teşekkür ediyorum.
Ezgi, ben neyi merak ettim bilmiyorum. Oğuzhan sen de merak ettin mi? Tavrı, tarzı, ya bu eseri seslendirme şeklin e, bayağı bir değişik.
Çok farklı. Evet, kendine has. Evet.
Evet.
Evet, kendine hastı yani.
Aynen.
Kendine has.
Evet.
Yani bunu mesela birinden duyduğunda mı bu sana ait bir şey mi?
Yok, kimseden duymadım. Ee, birçok kişiden dinleyip e, kendim, evet, kendi yorumumla yaptım.
Kendi yorumun.
Ama çok güzel yorumladın ya.
Tebrik ederim.
Teşekkür ederim.
Gerçekten harikaydı. Yani işte bak böyle şeylere biz bayılıyoruz. Hem bu türküyü dinleyeceğiz. Ben çünkü bak türkülere dönüyorum genelde. Seviyorum zaten yani. Ama buna türkü olduğu için dönmedim. Buna
Kendini kattı ve farklı bir şey yaptığı için.
ötekilere de sesleri için dönüyorsun tabii. Onun için söylemiyorum ama kendinden öyle şeyler kattın ki insan merak ediyor. Yani mesela ben caz söylüyor musun merak ediyorum.
Caz söylemiyorum ama
Ya da başka ya da başka parçaları değişti yani bir şey yapıyor musun?
evet yapıyorum genelde.
Sanki caz da söylüyormuş gibi açtı aslında türküyü.
Evet.
Evet, aynen.
Evet, öyle açtı.
Yani biz çok daha batı bir okuma bekliyorduk. Sonra türkünün özüne de geri
Aynen.
Aynen.
döndü. Böyle arada derede enteresan bir şey yaptın. Çok iyiydi.
Sen böyle tam böyle YouTube'da böyle gezerken takılınak sesler vardır ya, takılırsın.
Evet.
Başını dinlerken bakarsın bunu başka ne söylemiş ne söylemiş diye.
Aynen.
O sensin işte yani.
Teşekkür ediyorum, sağ olun.
Harika, çok güzel.
Teşekkürler.
Evet.
Aslında şöyle, e, türküyle başladım müzik hayatıma. Babamdan dolayı. Babam da müzik öğretmeni aynı zamanda, müzisyen, saz ve saz sanatçısı.
Selamlar aileye.
Daha sonra pop hayatına başladım. Daha sonra birçok tarz dinleyerek aslında hepsini karma bir şekilde söyleyerek e, hayatıma devam ediyorum.
Harmanladın.
Ama asıl e, türküden başlayarak e, bu hale geldim. İnşallah burada da daha çok gelişerek devam edeceğim.
Var mıydı aklında birisi?
Aslında hiç düşünmedim. Belki dönmezsiniz diye. <laughs> O yüzden e, orada bakarım diye düşündüm.
Orada bakarız mı dedin?
Hepiniz tabii ki çok değerlisiniz e, ve aslında imkan olsa hepinizle birden <laughs> çalışmak isterim.
He.
Ama hiç düşünmedim. O yüzden yoktu.
Hepsinin toplamı benim zaten.
<laughs>
İyiydi, iyiydi, kabul ediyorum.
Bak aramızdaki fark onlarla şu. Bir örnekle anlatmak istiyorum.
Buyurun.
Abi ben çaydanlık mı olacağım ya, ne olacak?
Murat Boz çaydanlık değil. Masadaki kaşık bıçak.
Tamam.
Ebru Gündeş masadaki harika porselen yemek takımı.
Evet.
Ben ben yine ben yine kaynadım ya.
Ya gene mi ya, gene mi ya?
Arkadaşımız masa örtüsü desek <laughs> yeridir yani. Ben kimim biliyor musun? Masa sallandığında o bacağın altına konulan kartonum ben.
Vallahi doğru.
İyiydi, iyiydi,
Doğru.
Bu güzel.
iyiydi.
Hayat kurtarır.
Kendini de biraz yaktın, o yüzden hoşuma gitti.
Doğru anda hayat kurtarır. Çok iyi.
Ben olmazsam düşerler ona göre.
Doğru.
Evet. Peki bu güzel örneğimden sonra.
<laughs> Kararını açıkla diyorsun.
Harika, ben bu örneklerin hastasıyım.
Buyurun porselen takım, bir şeyler söylemek ister misiniz?
Ee, yani hakikaten çok farklı yorumluyorsun. Yani sana ne şarkı verirsek verelim, yani Beyaza git, bana gel bilemem ama e, inan e, alırsın o şarkıyı bambaşka bir hale getirip söylersin.
Kesinlikle.
O çok belli. E, deneyimli olduğun da belli. E, heyecanın mutlaka yansımaları var okumanda. Onda hiçbir itirazım yok ama seninle çalışmak çok isterim.
Bu arada kimle geldin buraya?
Annem ve babamla geldim.
Görelim bir bakalım anneyi babayı. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Teşekkür ederim. Sağ olun.
Nasılsınız?
Vallahi ben yıllardır hem sahnede olsun hem televizyon program yapımcılığında olsun halk müziği programları falan yapıyorum ama ben ilk defa bu kadar heyecanlandım.
Şimdi tabii kızınız olunca ayrı bir mevzu.
Hem öyle hem de gerçekten seçkin bir jüri var. Hepinize saygılar, sevgiler sunuyorum.
Çok teşekkür
Saygılar bizden. Çok
Hocam teşekkürler,
ederim.
teşekkür ederiz.
hoş geldiniz.
Aynı zamanda ben e, çoğu eserim de burada e, seslendirildi. Yine Ankara'dan gelen bir kızımız vardı, Nihal diye. Orada da yine Yar Ağladı Ben Ağladım eseri bana aittir.
Öyle mi? Ay ne
Ee, ve
Aa!
güzel.
o eserin e, müzik müziği bana ait, sözleri Fikret Dikmen hocamıza aittir. Onu da burada e, hepiniz dönmüştünüz. Hepinize de <laughs> teşekkür ederim. Sağ olun. Eser benim eserim.
Hocam biz size teşekkür
Hocam
Biz, biz size
Biz
biz
ederiz.
teşekkür
sizi
teşekkür ederiz. Çok sağ olun.
ederiz.
biz sizi bir kere daha alkışlayalım.
Sağ olun.
Ne büyük şeref, ne büyük şeref.
Vallahi çok değerli bir sanatçı. Harika.
Selda Bağcan'la çalıştım, Sebahat ablayla çalıştım. Çok şeyle, çok sanatçı, halk müzikle ilgili hemen hemen çalışmadığım sanatçı pek nadirdir. Gerek stüdyoda gerekse e, sahnelerde.
Ya çok değerli kişilerle çalışmışsın, sanatçılarla. Selda Bağcan'ın, Sabahat Akkiraz'ın haliyle yani hastasıyız.
Evet ya, inanılmaz yani.
Yani onlarla büyüdük, mükemmel.
Çok seviyoruz.
Sizi tanımak çok keyifliydi. Çok teşekkür ederiz.
Tekrar hoş geldiniz.
Sizi de ben, benim tanımam gerçekten çok heyecanlıyım, kusura bakmayın. Gerçekten onur ve gurur duydum. Hepinize saygılarımı, sevgilerimi sunuyorum.
Teşekkür ederiz. Evet.
Çocukluğumdan beri sizi de çok seviyorum, sizi de. O yüzden çok zor bir karar gerçekten. Keşke ikiniz de dönmeseydiniz diyeceğim.
<laughs> Güzel bir çözümmüş bu ya.
<laughs> Gerçekten. <laughs>
Ben onun dönmemesi için her şeyi yaptım.
Keşke ikiniz de dönmeseydiniz.
Yok, evet, şaka yapıyorum kesinlikle.
Gördün zaten yani.
Ee, eminim ya biz daha güzel şeyler yaparız gibi geliyor bana.
Çok teşekkür ediyorum.
Ebru defalarca döndürdüm buralardan, bana döndüreceksin gibi geliyor.
Kesinlikle ben, kesinlikle bende olmalısın. Kesinlikle.
Size bir şey söyleyeyim mi? Hala aşırı arada hissediyorum.
Kesinlikle. Senin derdinden ben
Evet.
Evet.
anlarım. Kesinlikle.
Hala elli elli.
Bana Ebru gibi geliyor ya.
Hiç öyle
Bak ilk, ilk döndüm, ilk.
Bana da.
düşünme, hiç öyle düşünme. Gelip benimle sahne tecrübesi elde edebilirsin, görebilirsin, izleyebilirsin.
Of, of.
Beraber bir sürü şeyler yapabiliriz. Bilmiyorum.
Ebru ne diyorsun ya?
Ya öyle şeylerin hepsini biz de yapabiliriz.
Ee işte.
Hiç sıkıntı yok.
Ne yap? Şa- sahne, şarkı mı söyleyeceksin?
Hayır, beni seçsin, sana götüreceğim sahneye. Ne var bunda yani, Allah Allah.
Ama aynı şey değil.
Aynı şey o, yine izleyecek, yine izleyecek.
Değil, değil.
Ben rica etsem senden kızımızla geliyoruz diye şey yapmaz mısın?
Değil, değil.
Kıracak mısın diyorsun değil mi abi?
Başımın üstünde yerim var
Doğru.
E tamam, bitti.
her zaman tabii ki.
Bitti bu kadar. Hiçbir sıkıntı yok. Aa, lafa bak.
<laughs> Çok iyi.
Aa.
Peki o zaman soruyorum. O zaman önce sebebi, sonra kararın lütfen.
Aslında e, çok bir sebebi yok. Gerçekten hepinizle aynı tecrübeyi tadacağıma inanıyorum. Ancak annem çok ısrar ettiği için <laughs> Beyazıt Öztürk demek istiyorum. Teşekkürler.
Annelerin sözünden
Beyaz, Beyaz sana gelmek istiyoruz dediğinde telefonu açmayacağım.
Yapacak bir şey yok.
harikasın. Çok memnun oldum. Çok teşekkür ederim.
Beraber gelelim seyredelim dediğinde telefonu açmayacağım.
Beraber bak gördün mü? Esas yüzü çıktı bak, gördün mü? <laughs>